Bilgisayar dünyasının deneyimli üreticilerinden biri olan Lenovo, monitörler kategorisinde de bilgisayarlarda olduğu kadar iyi ürünler ortaya çıkarmayı başarıyor. Bu videomuzda da Lenovo'nun geliştirdiği üst seviye monitör modellerinden birini, Lenovo Qreator yirmi yediyi inceliyoruz. Lenovo Qreator yirmi yedi aslında adından da anlayabileceğiniz gibi daha çok içerik üreticilere ve profesyonellere hitap eden bir monitör. Ben de yaklaşık bu monitörü bir aydır kullanıyorum. Monitör şu anda sağ tarafımda, zaten çalışma masamda görüyorsunuz. Bu videoda da sizlere Qreator yirmi yedi ile olan deneyimlerimi aktaracağım. Monitör adından da anlayacağınız gibi yirmi yedi inçlik bir ekrana sahip. Monitörün sağ taraftan merkeze doğru gelen monitör bacağı aslında monitörün oldukça estetik görünmesini sağlıyor. Hatta öyle ki monitör havada asılı duruyormuş gibi hoş bir görüntü ortaya çıkıyor. Bununla birlikte monitör standının üzerinde kablosuz şarj pedi ve telefonunuzu da koyabilmeniz için yatay pozisyonda telefonunuzu dik tutabilecek bir standa yer verilmiş. Üzerindeki kablosuz şarj pedi birçok monitörde gördüğümüz gibi beş wattla sınırlı değil. Tam on beş watt hızlı kablosuz şarj desteği bu monitörde sunuluyor. Yani bu da demek oluyor ki akıllı telefonlarınız kablosuz şarj destekliyse ve sürekli çalışma masanızın üstünde olsun istiyorsanız monitörünüzün üstüne koyarak hızlı bir şekilde telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda telefonunuz kullanmadığınız zamanlarda sürekli şarj olarak hep pil yüzdesini yüksekte tutacaktır. Telefon standına gelecek olduğumuzda buraya dik pozisyonda bir telefon koymak çok mümkün değil. Belki küçük ekranlı telefonları koyabilirsiniz ama açıkçası ben bir iPhone on iki Pro Max kullanıcısıyım e, ve benim telefonum buraya sığmıyor. Keza diğer e, modellerde de benzer bir durum var. Ancak yeni telefonların birçoğunu buraya yatay pozisyonda koymanız mümkün. Bu da şöyle bir kullanım sunabilir. Siz monitörle çalışıyorsunuz, aynı zamanda telefonunuzda ikinci ekran olarak belki bir video izliyorsunuzdur. Göz hizanızda iki farklı ekran olmasını sağlayan bir durum. Ama genellikle ben telefonumu burada dik tutmak yerine kablosuz şarj etmeyi tercih ettim diyebilirim. Monitör oldukça ince çerçeveli bir ekrana sahip. Özellikle dört kenarının da ince olması ve simetrik olması önemli bir avantaj. Çünkü genellikle ince çerçeveli monitör modellerinin alt kısmındaki kenar çok kalın olabiliyor. Burada logo konumlanıyor vesaire. Ancak Lenovo monitörde logosunu da şarj pedinin olduğu alt ayak kısmına konumlandırmış ve böylelikle de monitör her dört kenarından da oldukça ince ekran çerçevelerine sahip.
Gerçekten ince ekran çerçeveleri çok hoş bir görüntü ortaya çıkarıyor. yirmi yedi inçlik büyüklükte bence fazlasıyla ideal. Monitörün standının tek dezavantajı monitörün yüksekliği ayarlanamıyor. Ancak monitörün bacağı zaten monitörün ekranını sizin hemen hemen göz hizanıza çok rahat bir şekilde konumlandırdığı için, yani yüksekliği iyi olduğu için burada ayarlanabilir bir ayağa çok fazla ihtiyaç duymuyorsunuz. Eğim tarafında da monitör beş derece öne ve yirmi iki derece arkaya eğime sahip. Yine eğimin de ayarlanabiliyor olması gözünüze monitörün tam anlamıyla oturması açısından, konfor açısından önemli bir detay. Merak edenler için monitörde tabii ki VESA aparat desteğinde olduğunu belirtelim. yüz milimetre yüz milimetre VESA aparatlarınızı Lenovo Qreator yirmi yediye takabilir. Monitörü dilerseniz duvara da asabilirsiniz. Ama bence standıyla birlikte çok hoş duran ve çok iyi de kullanım sunan bir monitör. Monitörün kontrol tuşları arka yüzeyde sağ alt kısımda yer alıyor yine birçok modelde olduğu gibi. Yine buradaki ayarlarda kullanışlı. Zaten bunları çok fazla kurcalamıyorsunuz. Ama tuşların anlaşılabilir olduğunu söyleyebilirim. Ekranın detaylarına <laughs> biraz daha inecek olduğumuzda monitörde dört K çözünürlüklü bir I P S panel kullanılıyor. üç milyona bir dinamik kontrast oranına sahip olan monitör dört yüz nit parlaklık değerine sahip. Monitörün görüntüsünün gerçekten çok etkileyici olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda H D R dört yüz desteğinin de olması H D R içerikleri oynatma konusunda da Qreator yirmi yediyi ideal tercihlerden biri yapıyor. Bununla birlikte profesyoneller için çok önemli bir konu var. Monitör yüzde doksan sekiz oranında D C I P üç renk gamutunu destekliyor. Bu da demek oluyor ki profesyonel kameranızla çektiğiniz görüntüleri gerçek renklerinde Lenovo Qreator yirmi yedi monitörde görüp fotoğraf ve video düzenlemesi yapabilirsiniz. Ben de birçok videoyu kurgularken bu monitörü kullandım ve sonuçlarından oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Tabii D C I P üç renk gamutu günlük çalışmalarınızda ya da standart kullanımda da çok daha geniş bir renk aralığını desteklediği için monitördeki renklerin yine size daha güzel görünmesinde de avantaj sağlıyor. Qreator yirmi yedi elbette profesyonel kullanıcıları hedefleyen bir monitör. Bu nedenle monitör altmış hertz tazeleme hızına ve dört milisaniye tepkime süresine sahip. Oyuncuları çok fazla hedef alan bir monitör değil. E, ama siz hem profesyonel kullanım için bu monitörü almak istiyorsanız hem de oyun oynayabilir miyim diye soruyorsanız dört K ve altmış hertz desteğiyle birlikte PlayStation beş, Xbox Series X'e dahil olmak üzere en yeni nesil konsollarda dahi oldukça iyi bir görüntüyü Qreator yirmi yedide alabilirsiniz.
Bilgisayar oyunculuğu tarafında da çok fazla yüksek hertzlerle oynamadığınız daha hikayeli oyunlar için Qreator yirmi yedi monitör zaten ideal olacaktır. Aynı zamanda monitörde A M D'nin FreeSync teknolojisi de destekleniyor. Yani monitör yine bilgisayarınızın işlemcisinin sunduğu kare hızıyla monitörü eşleyerek akıcı bir oyun deneyimi yaşamanıza da imkan tanıyor. Ekran dört yüz nit parlaklık değerinin yanı sıra yansımayı engelleyen bir panele de sahip. E, bu sayede örneğin benim çalışma alanım hemen camın yanında ve bazen gün ışığı yansıyabiliyor. Ancak gün ışığının yansıması Qreator yirmi yedi monitörde çok fazla sorun olmadı. Çünkü ekranı net bir şekilde görmeye devam edebildim bence. Bu da güzel detaylardan biri. Bağlantı detaylarına geçmeden önce bir ek bilgi daha vermek istiyorum. Ben bu monitörü Lenovo'nun Yoga dokuz i laptop modeliyle birlikte test ettim. Özellikle, e, cihaz ikisi bir, e, dönebilen bir ekrana sahip olduğu için, e, ben iki ekranla çalışmaya devam ettim. Siz de Yoga dokuz i modelin özelliklerini merak ediyorsanız inceleme videosu YouTube kanalımızda yayında. Hemen kartlar kısmından Yoga dokuz i'nin incelemesine de ulaşabilirsiniz. Birçok kişi monitörü Mac cihazlarıyla kullanıp kullanamayacağını da soracaktır. Ben kullandığım MacBook Pro modelini Qreator yirmi yedi monitöre bağlayarak bir test gerçekleştirdim. Mac'lerde genel olarak dört K altmış hertz ve üzeri tazeleme hızı destekleri çeşitli monitör modelleri için sunuluyor ve Lenovo Qreator yirmi yedi bu listede yer almıyor. Bu nedenle Qreator yirmi yedi bir Mac cihazıyla kullanmayı düşünüyorsanız Mac'inizden dört K otuz hertz görüntü aktarımı yapabilirsiniz. Ancak altmış hertz kullanamazsınız. Burada EasyRes gibi üçüncü parti uygulamalara yönelmeniz gerekiyor. Yani altmış hertz'te bu monitörü Mac'te de kullanmak mümkün. Ancak temel olarak desteğin Mac'ler için geçerli olmadığını söyleyelim. Ancak Windows cihazlarda yaptığımız testlerde böyle bir durumla karşılaşmadık. dört K altmış hertz olarak monitörü kullanabiliyorsunuz. Bağlantı tarafına gelecek olduğumuzda monitör gerçekten çok zengin bir bağlantı desteğine sahip. Monitörün üzerinde bağlantı tarafında bir adet U S B tip C mevcut, iki adet H D M I iki sıfır ve bir adet DisplayPort bir nokta dört girişi mevcut. Bu girişler sayesinde Lenovo Qreator yirmi yediye toplam dört cihazınızı bağlamanız mümkün. E, ben tabii, e, Yoga dokuz i modeli Thunderbolt destekli Type-C girişine sahip bir dizüstü bilgisayar olduğu için Yoga dokuz i'ye bu monitörü Type-C üzerinden bağladım. Böylelikle görüntü aktarımı hem Type-C üzerinden yapılıyor, hızlı bir görüntü aktarımı sağlanıyor ve bununla da birlikte monitör aynı zamanda laptopunuzu şarj ediyor. Monitör tam doksan yedi watt'a kadar güç çıkışı verebiliyor. Böylelikle de bilgisayarınızın şarjı kullanırken neredeyse yüzde yüzün altına hiç inmiyor.
Taktığınızda da bilgisayarınızın oldukça hızlı bir şekilde şarj olmasını da sağlıyor. Özellikle bu sayede masanın üstünde kablo karmaşasından kurtuluyorsunuz ve tek kabloyla hem görüntü aktarımı yapmış hem de dizüstü bilgisayarınızı şarj etmiş oluyorsunuz. Tabii monitörün üzerinde güç aktarımı için ve masaüstü kullanımı için de çeşitli bağlantı girişleri mevcut. Toplamda iki adet daha tip C ve bir adet U S B tip A girişine yer veriliyor. Pek tabii kulaklık girişi de mevcut. Windows bilgisayarlarınızda monitörü kontrol etmek için Lenovo Display Kontrol Merkezi isimli bir yazılım bulunuyor. Bu yazılımı indirerek monitörünüzün ayarlarına daha kapsamlı bir şekilde göz atabilirsiniz. Ama tabii ki yazılıma da ihtiyacınız yok. Zaten monitörü bağladığınız zaman hemen görüntü aktarımı gerçekleşiyor ve çözünürlük, tazeleme hızı gibi ayarlara normal Windows'un ayar menülerinden de ulaşabilirsiniz. Ancak çok daha detaylı kontroller için böyle bir yazılımın da bulunduğunu aktaralım. Dilerseniz monitörü aldığınızda kurabilirsiniz ki bir Windows kullanıcısıysanız bu yazılımı kurmanızı ben tavsiye ediyorum. Monitörün üzerinde dahili hoparlöre de yer veriliyor. Tabii ki bir monitörde çok iyi bir hoparlör performansı beklememek lazım ama bence Qreator yirmi yedideki hoparlör birçok monitörden daha iyi bir ses kalitesine sahip. Yani ihtiyaç duyduğunuz durumlarda monitörün üzerindeki hoparlörü de kullanabilirsiniz. Ama tabii ki kulaklık normal hoparlör ya da belki dizüstü bilgisayarınız kadar iyi bir ses performansına sahip olmayacaktır. Özetleyecek olursak Lenovo Qreator yirmi yedi benim fazlasıyla keyif alarak kullandığım bir monitör oldu. Özellikle geniş renk gamutu desteğiyle birlikte profesyonel çalışmalar yaparken hem grafik tasarım hem de video kurgu tarafındaki işlerimi Qreator yirmi yedi monitörle birlikte keyifle yaptım. Keza, e, dört tarafı da ince çerçeveler beni fazlasıyla cezbetti diyebilirim. E, hem şarjlarınızı monitöre takıyorsunuz hem görüntü aktarımını tek kabloyla yapabiliyorsunuz. Böylelikle de masanızın üstündeki o karmaşıklık yok oluyor ve çalışma alanınız çok sade bir şekilde çalışmanıza hazır hale geliyor. Fiyat konusuna gelecek olduğumuzda Lenovo Qreator yirmi yedi bu videoyu çektiğimiz tarihlerde yaklaşık on bin T L'lik bir fiyat etiketine sahip. E, on bin T L'yi hak ediyor mu diyecek olursanız sınıfındaki birçok monitöre göre bence iyi bir fiyatı var. Eğer profesyonel iyi bir monitör arıyorsanız Lenovo Qreator yirmi yediyi kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Bu monitörle ilgili aktaracağımız detaylar bu kadardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olursanız da tabii ki çok seviniriz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.